Teyzeciğim diyorlar ki biz oğlumuzu, felçli oğlumuzu Abdullah'ı göremiyoruz. Tek suçlusu da gelinimiz Çiğdem. Hem çocuğumuza iyi bakmıyor, ya çocuğumuzu bize versin ya da bize göstersin. İki istekleri, arzuları var.
Gelin Çiğdem'den şok eden iddia.
İlk dedesinin münakaşası 6 yaşında başlamıştır.
6 mı?
Oğlum, evet söyleyeyim size de, öğreten kim deme.
Öğreten ki. Güleceğim.
Öğreten kim deme. Balkonda oturuyoruz. Yemek hazırlamak için içeri girdik. Kızları da yanında.
Evet.
Onlar da şahittir ama babalarını savunurlar. Oğlum üflüyormuş. Bir çat sesi geldi.
Sen savunuyorsun ya.
Dövmüş mü
Tövbe estağfurullah.
Bu çocuğu terbiyesiz yetiştiriyorsun.
torununu mu dövmüş?
Bu çocuğu şöyle yetiştiriyorsun.
Öyle mi Yaşar amca?
Böyle yetiştiriyorsun.
Oldu mu?
Buna da hayır deme, Allah'tan kork.
Yaşar amca bakıyor.
Oğlumla ilk münakaşası
Ben öyle bir şey demedim.
Hayır.
Yalan söylüyor.
Hayır, hepsi iftira.
ben zaten size
Hayatı yalan.
Hepsi iftira.
Didem Hanım, ben zaten bunlara göre hep yalancı.
Evet, bir dakika dinliyorum. Ben anlamadım, 6 yaşındaki torununa ne yaptı onu anlamadım ya. Ne yaptı?
Tokat attı, tokat.
Ha, tokat attı.
Sebebi ne biliyor musunuz?
Hayır.
Kim attı? Kim attı?
Evet.
Hayır, iftira ediyor. Bak bize nasıl iftira ettiyse
Yalan konuşmayın ya.
Ah iftiracı, ah, ah.
Didem Hanım bize nasıl uzaklaştırma aldıysa
Tamam neyse.
Böyle iftira ediyor işte.
aynısını yapıyor çocuklarını görmemek için.
Şimdi
Davullu zurnalı düğün yaptım. Ben bunları hak etmedim.
ya bu gelin ne yaptı?
4 tane Adana burgu taktım.
18 senedir böyle bu.
Babasının borcuna harcadı.
Sana burma taktın.
Evet. O zamanın parasıyla şeylerden aldım.
Babasının borcunu bozdurdu. Gerdanlık aldım, takı aldım, hepsini babasının borcunu bozdu.
Nereye ya? Unuttum bunu da.
Ertesi kolunda, boynunda bilezik,
Dur ama Çiğdem tamam. Tamam.
Bir kere tak da gel dedim.
gerdanlık nerede bunlar dedim oğluma.
Takıp da gelmedi.
Nerede dedim oğluma, hani bunlar nerede?
Bir dakika, bir dakika.
Dedi onlar teneke çıkmış dedi. Duydum sonradan ki babasının
Kendi aldı. Kendi aldı bu.
Tamam.
borcuna, kredi borcuna.
Çiğdem'le Çiğdem takılan burmaları vesaire bütün
Kendi aldı.
Geldi babasına.
tamam ya anladım, bir susarsanız bir
Aha babası bu.
Sus.
soracağım. Onları babanın borcu varmış, babanın borcunu
Babasının kredi borcuna verdi hepsini.
Evet.
öyle mi Çiğdem?
Evet.
Didem Hanım.
Bir ev
Evet.
Vallahi böyle.
Ya bir yanıt versin ama.
alabilirdi.
Ya sen sus ya.
Bir sus, evet. Üf, bir sus. Yanıt versin, evet.
Didem Hanım.
Ha.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim cevap veremeyecek bir tane ve delilsiz bir tane cümlem yoktur. Çünkü ben bunları çok iyi tanıyorum.
Altınları babanıza mı verdiniz borcu kapatmak
Eşim, hayır
Babam öğretti diyor.
için Çiğdem Hanım?
tabii ki.
Hı.
Evet.
Hayır tabii ki. Benim babam emekli, aynı zamanda da çalışan insandı.
Aha.
Babam bize yardım ederdi.
Çiğdem kocası ölsün istiyor.
Tavsiye yap.
Yaşlı oğluma bakmak da istedim, ilgilenmek de istedim.
Evet baktım zaten.
Gelin istemedi.
Hastanede de biz baktık.
Çiğdem bakmışlar, görüntüler de var.
Biz bakarken
Namkör, namkör.
Şöyle Didem Hanım,
Tamam. Evet.
Vasilini biz bakarken almışlar.
Didem Hanım,
Ha, hiç haberimiz
Tamam.
devletin zaten
yok hastanede.
Duydun mu Çiğdemciğim, bak diyor ki kayınvaliden, biz diyor oğlumuza bakarken bizden habersiz gizli gizli gitmiş oğlumuzun vasiliğini almış diyor.
Didem Hanım.
Evet.
Babasıyla ikisi. Ha,
Hayır, eşim
Bizim haberimiz olmadan.
anası da.
vasilik alındığında
Tamam, gelin de bir yanıt versin mi lütfen?
Didem Hanım, eşim vasilik alındığında evdeydi. Eşime rapor çıkartacaktım.
Hay.
Fizik tedavi
Hayır.
Çıkarılsın ya, hepsi çıkarılsın.
alabilmesi için.
Didem Hanım. O zamandan birisi ayrılıp da sonradan evlendiğinden birisi çıkarılsın.
Evet.
Hastane görünsün.
Evet, ben de onu söyledim zaten.
Devlet hastanesi.
Huriye Teyze şu anda Çiğdem senin oğluna bakmıyor mu?
Didem Hanım'a.
Ondan mı korkuyorsun?
Bakamıyor.
Bakamıyor.
Bakamıyor. Evde gıda maddesi yok.
Anası var, yok bir şey.
Sebze yok, meyve yok, çocuğa bakmıyor, çay yok, şeker hiçbir şey almıyor.
Aç mı kalıyor?
Kendi masraflarına bak. Bizim gittiğimizde öyleydi.
Peki o yüzden eve sokmuyormuşsun.
Ama
Bunları görmemeleri için eve
evet,
Evet.
sokmuyormuşsun.
ölmesini istiyor.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır.
Ölmesini istiyor. Aylığı
Aa,
Didem Hanım.
bana kalsın diyor.
ya hayır, niye istesin
Aylığım bana kalsın diye.
Evet, para dedisi kendi
ya?
Para, para.
kendi.
Tamam.
Biz değiliz.
İşleri para.
Ben çocuğumdan hiç yararlanmadım.
Ben para derdinde değilim.
30 senedir hiç.
Ben bakayım çocuğumu alayım.
Küçükten beri.
Efendim?
Vasiliğini versin bana.
Allah Allah. Neye yalan söylüyor? Ne iftira ediyor bize ya?
Yalan söylemesin.
Hak etmedik biz.
Allah da yok orada.
Bir arzuları var ama.
Gerçekten konuş.
Arzuları var. Çocuklarını görmek istiyorlar. Hukuki süreçle olur mu
Yok,
Didem Hanım,
Çiğdem?
ben muayene olmasını istiyorum.
onunla ilgili Didem Hanım bir
Dipten ayağa ben çocuğumu
Ya bir dakika, bir teklifi var
dakika.
Ya sen sussana ya.
galiba. Aa.
Çıkarız dışarı bak.
Bir dakika Didem Hanım, bir dakika.
çıkarın.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ya konuşmasana bir dakika.
Ha?
Gelmeyeceğim bir daha bundan sonra.
Gelme, gel gel. Niye gelmeyeceksin? Dur ya, ağlama ne olur. Ama konuyu bir, yani suçladığınız gelinin de konuşması gerekiyor. Bak oğlunu göreceksin inşallah ya. Ben inanıyorum.
Biz onu suçlamıyoruz.
İstemiyorum görmek istemiyorum.
O bizi iftira atıyor. Çocuğumuzdan uzaklaştırma aldıran kendisi. Hasta çocuğuma benim uzaklaştırma olur mu?
Niye yüzünü kapattın? Ay ay niye?
Olur mu hasta çocuğa?
Ya dur, yüzünü kapattı. Ay kıyamam ya.
Uzaklaştırma olmaz hasta çocuğa.
Uzaklaştırma olmaz gerçekten. Çiğdem bir Niye yüzünü kapattın Huriye teyze?
O yaptı işte bu. Yaptı işte bu.
Ay olur mu? Aç yüzünü ya. Utanacak bir şey yok ya. Ne oldu?
Gelin Çiğdem uzaklaştırma kararını kaldıracak mı?
Senin yaşadığın haneye gelmek istemiyorlar uzaklaştırma kararı olduğu için. Sen oğullarını ona götürebil...
Temmuz'un 24'ünde nasıl aldılar?
Hayır, sen götürebilir misin Abdullah'ı onlara?
Ben neden götüreceğim? Temmuz'un 24'ünde gelip aldılar, gördüler.
Temmuz'da
Hayır.
Bir
Bir sefer
görmüşsün işte.
kere gördüm.
geldi. Damadım gitti arabayla
Tabii ki gördüler.
Bir sefer gördüm.
götürdü.
Yalan konuşuyorlar ya.
Hayır.
Ben görmeyi istemeyen sadece, görmek istemeyen.
Bakın kendi avukatlarını arayın diyorum.
Ya özür dilerim ama Çiğdemciğim 2 yılda sadece bir defa görmek olur mu? Bir defa mı gördüler?
Ya doktorlara
Evet.
Ya Allah aşkına
götürmesin isteyen.
Ya bir sus,
ya.
Yeter
gözünü seveyim,
Bir
ya,
Didem Hanım.
bir sus ya.
yeter ya.
anlamıyorum.
Bıktım ya.
Didem Hanım. Didem Hanım.
Evet, evet.
2 yılda olay neden bu duruma geldi? Çünkü eşimi bize vermediler.
Sen getirdin bu duruma.
Bana dedi ki sizi boşaltıracağım. 2022'nin Kasım ayında bana vasilik davası açtılar. Suçlamaları da şuydu. Eşimi oğluma iyi bakmıyor.
Evet.
Evet doğru.
Evi hiçbir şekilde besler. Ben bu davayı kazandım.
Anne baba ya. Biri anne biri baba ya. Çocuklarını görmek istiyor.
Ben de diyorum
Nereye kadar engelleyeceksiniz?
Allah görüyorsun ya Resulallah.
Nereye kadar engelleyeceksiniz?
Görüyorsun Allah.
Hakim görüşme kararı verdi.
kapıdan gelip alabilirler diyorum.
Ha, kapıdan gelip alabilirler diyor.
Gelsinler alsınlar.
Ha, gelsinler alsınlar diyor.
Hayır, biz oraya gidip alamayız.
Almam.
Bize
Ya
Biz oraya gidip alamam.
iftira eder.
Ya ben alırım senin oğlunu, veririm sana ya.
gelmiyorlar.
Hayır
Didem
Aa, gidip ben
Didem Hanım sağ ol.
Hanım.
geleceğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Olur, senden olur.
Gelin gider
Sağ ol.
Ha, arada sen olursan olur.
alırım ya. Aa, ya sevgili izleyiciler, Allah aşkına kim haklı sizce? Yani anne baba mı haklı?
Karakola telefon eder gelirler hemen bizi bağlarlar.
Ay bir dakika, ben anne baba mı haklı yoksa Çiğdem Hanım, gelin Çiğdem mi haklı?
O haklı, biz haklı değiliz. Ben doğurmadım bunu, benim değil o. İki kız benim zaten. Çocuğumu kepaz ettiler ya.
Bizim ekiple beraber gidip abini,
İyi kepaz ettiler.
Sus.
dur abini alalım mı? Size getirelim mi annene babana? Bak Çiğdem diyor ki gelip alıp götürebilirler diyor. Şerife.
Biz gidip alamayız. Biz çünkü uzaklaştırma kararı aldık. O yüzden biz gidip
Evet.
Aldılar.
alamayız. Mümkünse o getirecek babamların evine. Babamın zaten şekeri, astımı, tansiyonu her şeyi var.
İkimizin de var.
Yaşlı bir insan olarak getirip götüremezler sürekli. O yüzden o getirip götürecek.
Çiğdem şöyle yapalım mı? Biz eşlik edelim.
Ben nereden aldım bunu ya?
Abdullah kapıya kadar biz götürelim, olur mu?
Allah'ım ya.
Didem Hanım bir dakika.
Allah'ım ya. Bu çocuk git nereye gidersen demeli.
Didem Hanım. Burada kimse kendini mağdur durumuna sokmasın. Tamam mı?
Sen mağdur musun?
Onlar mağdur değil.
Sen
Burada tek mağdur
Benim oğlan seni mağdur
mağdur musun?
biri var.
etmedi. Yalan söyleme.
Benim oğlum. Benim oğlum.
Lütfen sonuç odaklıyım. Sonuçta bizim ekibimizin gözetiminde Abdullah'ı babasının evine götürebilir miyiz, götüremez miyiz? Söyler misin?
Didem Hanım, mağdur durumunda olmayın derken şunu diyorum.
Heh.
Zaten bu pazar günü onlar çocuklarını alabilirlerdi. Bu pazar günü gelip alabilirlerdi çocuklarını.
Biz alamayız.
Uzaklaştırma kararı olan yere...
Oraya çıkmaya gerek yok ki.
Biz alamayız.
Aldık zaten.
Ya bir dakika lütfen ya Çiğdem, anlayabiliyor musun?
Baktık, bakmadık mı? Aldık.
Uzaklaştırma kararı aldığın için, aldırdığın için gelemiyoruz oraya diyorlar.
İki kişi de uzaklaştırma kararı var. Hepsinde yok.
Hayır.
Kim gelsin, kim gelebiliyor?
Hepimize de var. İnanma.
Kimi aldırmadın?
İnanma, hepimize var.
Ceza alan iki kişi var. Ablası geliyor.
Ya o zaman ben ekibimi göndereceğim.
Ablası aldı Temmuz'da.
Hanginize uzaklaştırma kararı yoksa Abdullah'ı alacağım. Ailesiyle görüştüreceğim. Bir haftada kalsın. Var mısın?
Kendileri, hayır kendilerini
Evet.
Bir ay bile varım.
mağdur gibi göstermesinler orada.
Bir aya bile varım.
Yok, biz 2 yıldır
Bir hafta değil, bir aya bile varım.
Bir sene ben baktım
görmüyoruz.
Bir sene.
zaten.
Böyle bir şey yok.
Hastanede de ben baktım.
Zaten baktık.
Her şeyini ben baktım.
Ya çocuklarına bakmak istiyorlar kısacası. Bakabilirler değil mi? Vasi sensin ya.
Yalan konuşmasınlar.
Vasiliğini versin vasiliğini o zaman.
Kendilerini mağdur durumuna sokmasınlar. Beni mahkemeye versinler.
Ben mağdur değilim. Allah'a şükür doyuyan.
Ay Çiğdem sen de yardımcı ol, gözünü seveyim ya.
Eşim emekli.
Bir öyle bir öyle diyorsun.
Kocam da kocam, paşam da paşam, evimin direği, gözümün bebeği. Sipsi atarım, göbek atarım.
Kocam da kocam dedi, ne olur dön dedi.
Seviyoruz abla, çok seviyoruz gerçekten.
Bir görelim. Sen
Yuvamızı dağıtmayalım bak, ona çok söz veriyorum.
Esra'nın kocası ve kaynanası stüdyoya geliyor.
Yapmasın, etmesin, yuvamızı bozmasın.
Esra kocasıyla barışabilecek mi?
nasıl ağlıyor yani?
Ben de çok ağlarım abla.
Büyük yüzleşme az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Kader 18 yaşındaki kızımızın Kader yaşamadığı şey kalmamış. Annesiyle beraber bize başvurmuşlardı. Boşanmak istiyoruz. Kocam yanaşmıyor dedi. Kocası burada ama önce anne kızı bir davet edeyim lütfen.
Ben nefret ediyorum. Gerçekten çok nefret ediyorum artık.
Nefret ediyor musun?
Yüzünü bile görmek istemiyorum. O derece.
Veli sen?
Ben de nefret ediyorum. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Tek isteğim bugün anlaşmalı boşanalım. Bitsin gitsin.
Mustafa'nın akrabaları Kader'i kullandı mı?
Sen babana gidip ben kocamı aldattım mı dedin?
Kendi babam
Bu çocuk oyuncağı mı?
aldattım demedim. O bana zorla yaklaştı zaten. Zorla olan bir şey oldu.
Zorla diye bir şey yok.
Zor bir şey yok.
Herkes, ailelerimiz, evlerimiz hep birbirimize yakın. Amcalarımız hepsi birbirine yakın. Bağırsa herkes duyacak.
Ya Kader diyor ki o köyde beni herkes rahatsız ediyordu diyor.
Kimse rahatsız etmiyor. Benim hep amcamın oğulları falan var. Kim geliyormuş eve?
Bak bak ne diyor, bak ne diyor sana.
Kim geliyor eve?
Yaşar geliyor. Daha sayayım mı?
Gelmeyecek mi abilerim?
Hayır, Yaşar geliyor bana rahatsız ediyor. Biliyorsun bunu kendin de bak.
Ne yapıyor?
Gerçekten kendin de biliyorsun.
Ne yapıyor sana?
Saklama.
Ne yapıyor?
Karı koca birbirini aldatıyor mu?
Suno diye bir kızı getiriyor galiba.
Evet.
Sen de onun üzerine ona kızdın, gittin amcasının oğluyla mı beraber oldun?
Hayır ya, bu benden sonra.
Hayır, amcasının oğluyla beraber olmadım.
Ben ondan sonra yaptım her şeyi.
Ha sen.
Ben askere giderken yaptım.
Sen onu kıskandırmak için mi yaptın?
Ben onu seviyordum. Hem de çok. Ama o 2 aylık çocuğum benim hastanedeyken beni aldattı. Önce o yaptı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bunu kardeşim de biliyor. Kardeşim de sorabilirsiniz.
Bak önce o yapınca sen de onu sinirlendirmek için mi gidip Suna'yı eve çağırdın?
Aynen. Evet. Hayır, ben eve falan çağırmadım. Ben kendim gittim askere gidecektim.
Evet, çağırmış çarşıları falan, ben geldikten sonra gezdirmiş, eşya alınmış. Ben bunları
Ne almışım?
Suna'yı aradın, benim kocama bulaşma mı dedin?
Evet, kocam bulaşma dedim. Huyunu çünkü biliyorum. Benim eski sınıf arkadaşımdı.
Ha, Suna. Ha, senin de arkadaşın.
Evet, eski sınıf arkadaşımdı. Evet.
Kocan senin eski sınıf arkadaşınla beraber oldu.
Evet. Korkuyor. Hem beni seviyor ama aldatıyor.
Öyle mi?
Ben ona sevgi falan yok.
Telefonumdan elimden aldı.
Ben çocuğum öldükten sonra bıraktım onunla sevgili.
Yok yok.
Ne, çocuğun ölümünde suçu mu var onun?
Ben ona çocuğum var diye katlandım. Her şeyini yumdum. Göz yumdum.
Ben de senin her şeyini
Çocuk olunca.
Evet.
göz yumdum. Gerçekten ben de senin her şeyini göz yumdum.
Ben onu çocuğum öldükten sonra aldattım.
Bak ne diyor? Öldükten sonra aldı.
Evet.
Evliliği o zaman bitirmiş miydin gözünde?
O zaman bitirdim.
Karım beni defalarca aldattı.
Madem evde sana bu kadar kötü davranıyorlar. Tamam mı? Madem bu çocuk bu kadar kötü bir çocuk.
Evet.
3 defa o eve neden geldin, neden döndün? Neden sürekli niye gidip geldin? Haklı bir soru soruyor.
Diyorum ya, açıklaması yok. Ona iyice kendimi kaptırmışım. Gerçekten onu çok seviyordum.
O mu?
Bak gerçekten çok seviyordum. Tekrar tekrar söylemekten başladım. Sırf onun için dayandım. Bana inanmasa da güvenmese de sırf onun için dayandım. Ben bunu kardeşimle söylüyordum. Abini gerçekten çok seviyorum diyordum. Ben bunu gerçekten söylüyordum. Onu bir şekilde hani inanmam, güvenmem alakasız yok. Sevdiğim için gittim. Yemin ederim ki sevdiğim için gittim. Başka bir türlü olarak gitmedim.
Ama insan kötü, kendisine kötü davranan yarısı sevgi yüzünden gider mi ya?
Tamam, kendimi kötü davrandırdım.
Allah Allah.
Bilmiyorum.
Bir günden bir güne bana bak. Ben bu yaşındayım. 21 yaşındayım. 2,5 sene oldu. 3. senem girdim.
Hı.
Bir tane çorap almıştır bana.
Bir tane çorap aldı.
Çalışmıyor ki, nasıl alsın sana?
Bak ben onu parayı veriyorum.
Ben ona söyledim Didem Hanım, beraber çalışalım dedim.
Kardeşim de pazara gittiler.
Ben de sana destek olayım dedim çalıştırmadan.
Kardeşim de pazara gittiler. Bana kardeşim tişörtümü, pantolonumu o aldı. Her şeyimi kardeşim aldı. Hepsini kendine düzmüş. Bana bir tane bir şey almadı. Kardeşim aradı, abi ne alayım sana dedi. Ağzından çıkmadık olmuyor bana. Yemek başında olsun her gün kavga edişiyordu benden.
Hı hı.
Abimle yakalanaldan beri. Tamam ben suçluyum. Güçlüyüm, ben aldattım. Önce o yaptı bana. Kaç kişiyle yaptı?
Kaç kişiyle mi yaptı?
Telefonlarını yakaladım.
Kaç kişiyle aldattın ya?
Ben fotoğraflarını bile gördüm yani.
Kaç kişiyle aldattı?
Sayısını kendisi söylesin. 3-4 kişiyi yakaladım ben telefonla.
Hadi canım, kader yapsın.
Madem yakaladıysan burada vurmayacaktın, orada vuracaktın o zaman yüzümü. Niye gel getirdin o zaman beni? Madem ben seni bu kadar aldatıyorum, demek ki seni sevmiyorum.
Ben sana ne dedim?
Hayır, ben seni demek ki sevmiyorum, aldatıyorum.
Ben sana ne dedim?
Niye getirdin o zaman beni? Çocuğun yiyeceğim bir şey olsaydı beni katlanmayacaktın o zaman. Direkt o zaman boşayacaktın beni.
Ben sana ne dedim? Boşan benden demedim mi?
Dediğini yaptılar mı seni?
Benim her dediğimi yaptılar. Ben onu bir şey diyemem. Benim her istediğim, her dediğimi yaptılar. Sadece ben orada huzur görmüyordum, mutluluk görmüyordum.
Şunu da söyleyeyim. Ben nişanlıydım. Ben nişanlıydım. Kendisi de biliyor eşim. Annesi parmağımızdaki yüzükleri aldılar. Yanlış dediler, şikayet eder dediler. Gittiler yüzüklerimizi, küpelerini bozdurdular. Benimkini annesi, kendi annesi yaptı, öz annesi.
Annen yaptı. Ha, hemen sorayım. Aysel yaptın mı? Sen sattın mı?
Sattılar. Nişanlıydım.
İspatlasınlar.
İspatlasın.
İspatlasınlar ya, ispatlasınlar. Benim sattığımı dair ispatlasınlar.
Sıkıntı yok, ispatlarım. Köyümde çok şahidim var yani, hiç sıkıntı değil.
Ben sana yüzük aldım, saat aldım. Benimkiler nerede?
Ben seni kendi vermedim mi?
Nerede?
Sor kızın yemin etsin.
Nerede?
Hepsini sen kendine alıkoydun bende. Telefonunu elinden aldım. Dedi ki bana kızımın telefonunu elinden alacaksın, vermeyeceksin dedi.
Niye güvenmiyor mu kızına?
Bilmiyorum güvendiğini güvenmeyi. Ben 4'te gittiğimde aldığımda öğrenden dedi ki bana kayınvalidem telefonunu elinden alıyorsun dedi. Ben telefonu aldım. Sonra kardeşim de ver dedi.
Dedin mi öyle bir şey? Aysel öyle bir şey dedin mi? Kızımın elinden telefonu al.
Dayım da var şahidim yani.
Tamam, ben kızıma güvenmiyorum dedin mi?
Ben kızıma güvenmiyorum diye bir şey söylemedim.
Dayım da var, bağlayabilirim.
Telefonu elinden al dedim. Çok telefon oynuyor dedim. Seninle vakit geçirsin dedim.
Beni abimle aldattın.
Sen abimle beni aldattın mı? Sen bittin. Hepiniz bitti. Tamam mı? Benim umurumda değilsin.
Sen de bende bittin o zaman.
Benden boşan.
Sen de beni aldattığın zaman bittin zaten.
Bir an önce boşan. Boşan benden. İstemiyorum ben seni.
Ben de seni istemiyorum.
Ama öyle demiyor. Sen barışmak istemişsin.
Tamam, ben de seni istemiyorum.
Ben ondan barışmak istemedim. Bak ayrılacaksak ayrılalım diye gönderdim.
Ama Aysel öyle demiyor. Aysel barışmak mı istedi? En son artık evden gittikten sonra ben barışmak barışmak istemedim diyor onunla.
Tamam. En son getirdiğinde zaten ben de barışmalarını istemedim Didem Hanım.
Yani öncesini söylüyorsun sen.
Evet. Ben önceden bak Mustafa da orada, ben önceden
Ben öncekini kabul edeyim. Ben barıştım.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
dedim ki oğlum
15 yaşında kızı kaçırdığın için sen de 15 yaşında evlen pişman mısınız?
Ben pişman değildim eşimden. Ben 2 aylık çocuğum.
Ya demek ki olmuyormuş, baksana, çocuk yaşta evlilik olmuyormuş yani.
Ben abla boşansın benden. Ben başka bir şey istemiyorum ondan. Boşansın benden. Ne yaparsa hayatına baksınlar.
Bu kadar kötü bir kızsa niye 3 yıl boyunca evde tuttun onu sen peki?
Bak ben onu katlandım.
Niye katlanıyorsun ya?
Sevdim. Sevdim. Saydım.
Her zaman da arkasında da durdum. Ben babamı dövdüm.
Ama evlilik katlanmak...
Bunun arkasından gittim, yalan desinler.
Dövdün mü babasını?
Ben babamı dövdüm. Amcamın düğününde, kendi amcamın öz düğününde dövdüm.
Nişanlıyken Didem Hanım o zaman biz kavga düşmüştük.
Babamı dövdüm, bunun arkasından gittim.
Ya Allah aşkına 15 yaşında çocuğu ne kadar sığdırdınız araya? Ne zaman nişan yaptınız? Ne kadar bu olayı 3 yılda mı yaşadın?
15 yaşında değildi nişanlandığımda. 16 yaşındaydı. Yalan söylemesinler.
Ben seni sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum.
Gerçekten seni sevmiyorum ben artık.
Hiç sevmiyorum. Hayatımdan çık git.
Nefret ediyorum sen.
Ben de senden.
Sen de benim hayatımdan çık git.
Ben çıkmak istiyorum.
Beni rahat bırak, tamam mı?
Sen izin vermiyorsun. İzin ver.
Gerçekten beni rahat bırak artık. Senden sıkıldım ya.
Sen bana rahat bırak.
Gerçekten sıkıldım artık.
Ağlamayı kes. Niye ağlıyorsun yüzüme bakınca?
Ben ağlamak istemiyorum bak. Gerçekten ağlamak istemiyorum ama yeter.
Niye ağlıyorsun?
Bıktım artık senden.
Yaptıklarından mı utanıyorsun bana karşı?
Ben sana hiçbir zaman bir şey yapmadım. Tamam mı?
Benim alnım ak.
Yapmadım.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir kere yaptım diyorsam yapmışımdır.
Ben de bir anlamak. Tamam mı? Benim de anlamak. Değil mi?
Sen kendin yaptın ne yaptıysan.
Ben her şeyi kendim yaptım. Tamam, her konuda sen haklısın zaten. Her şeyde ben yalancıyım.
Hepsini sen kendin yaptın. Kardeşim bile yakalamış seni telefonda konuşurken.
Sen konuda haklısın. Ben değilim.
Abim bana dedi, bu da dedi.
Hı hı.
Biz dedi aldatmadık, yapmadık. Yengenin abartması. Sonra duydum yaptı, etti dediler.
Belki yengen kıskanmıştır işte.
Hayır, yengemin kıskanması falan değil.
Gözüyle görmüş mü?
Görmüş yengem.
Kader
Kaçmış abim, evin içinden kaçmış.
Oo.
18'inden sonra bıraktı gitti beni. Ben yengemi hastaneye götürdüm. Hastanede ki bıraktı gitti. Bir kavga yok, dövüş yok.
Öyle mi?
Hiçbir tane bir viske bile yok. Saat 5.30'da yattım.
Hiçbir şey yok.
Sabah da 9.30'da kalktım. Yengemi hastaneye götürdüm.
O sırada kaçtı gitti mi evden?
O sırada jandarmayı aramış. Bıraktı gitti. Kavga dövüş yok.
Senin için bardağı taşıran Damla ne oldu en son olay?
Sadece Suna ile konuşması oldu. Hani beni aldatıyor diye.
Ya kıskandın.
Beni sevmediğini düşündüm. Beni sevmediğini düşündüm. Kendimi çok değersiz ve ilgisiz hissettim. O yüzden gittim.
Çok değersiz ve ilgisiz.
Evet. Başka gerçekten bir açıklaması yok. Ben hiçbir zaman yapmadım öyle bir şey.
Ya o Sunay'ı üzerine kuma mı getireceğini düşündün?
Evet.
E bir kum
Zaten ben gittikten sonra getirmiş. Bunu inkar etmesin. Getirmiş.
getirdi mi Sunay'ı eve?
Hayır. Ben getirecek olsam getirirdim.
Sunay'la hani
Geride salmam.
düğüne niye gitmiş o zaman?
Oturturum.
Sen Sunay'la beraber oldun mu?
Gezdim tozdum, ben gezmedim demiyorum ki.
Mustafa diyor ki o diyor benim babamla evlenmek istedi. Babam da bunu istemeyince bizim aramız ondan sonra bozuldu diyor. Canım Allah Allah ya. Neyi anlamıyorsun?
Ben evliyim zaten, nasıl evlenmek isteyeyim?
Ha tamam o zaman doğru. Söyle evliyim nasıl yapayım diyor.
He? Ben evliyim zaten.
Bıraktı geldi kocasına.
Ha bıraktı geldi.
Evet, bıraktı geldi. Ben onu aldım geldim. Bak kendim aldım geldim.
Sonra senin babandan mı hoşlandı?
Babamla beraber ev tutmaya gittik. Kendisine de babamla beraber kalacaklar.
Tamam.
Dedi ki ben dedi kızımla aynı evde bir araya gelmek istemiyorum. Yüz yüze gelmek istemiyorum dedi.
Tamam bir dakika.
Lütfen.
Kızım da, kızı da burada sorabilirsiniz.
Lütfen. Ben zaten
Kızı da gönderin dedi. Anne dedi durmayacaksan durma dedi.
Kısacası tamam bir dakika Veli Mustafa bir dakika. Kısacası şunu söylüyor. Senin annenin yaptığı bazı hareketler yüzünden, Veli Mustafa'nın dedikleri doğru mu? Bu hareketler yüzünden senin evliliğin iyice kötü olmaya başlamış.
Hayır, annem o zaman öyle kötü olsa bizi ayırmaya çalışır. İlk önceden nişan yapmazdı zaten. İlk önceden biz...
Ama isteme, ay annen diyor ki ben diyor onay vermedim diyor. Babası evlenmelerine onay verdi dedi. Annen öyle dedi. İstememiş ki bu evliliği hiç başından beri.
İstemediler.
Yalan kendin dedin kızım ya.
Benden çok para yediler.
Kim para yedi?
Kayınvalidem gel.
Talep etmiyor musun?
Hiçbir şey. Ben onun hiçbir şey istemiyorum artık. Hayatım bile sorgulanmasın. Hiçbir şeysini istemiyorum.
Zor. Ya, karşıma barışmak için geliyoruz deme yine.
Hayır, ben
Gelmem. Asla gelmem.
Nafaka
boşanmak istiyorum.
Bitti.
ya da başka bir şey istiyor musun?
Hı?
Nafaka istiyor musun?
İstemiyorum Didem Hanım. Gerçekten ben ona hiçbir şey istemiyorum. Sadece bana boşanma dilekçesinde hani imzasını atsın, benden kurtulsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum ondan.
Peki bu kadar çok boşanmak istemenin nedeni 2 gündür hayatında olan ya da bir haftadır hayatında olan B harfindeki kişi mi? Var hayatında.
Hayır. Hayır, gerçekten onun için değil. Sadece kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum yani. Bu acılardan kurtulup kendimi böyle toparlamaya çalışıyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
O da hak talep etmiyormuş, ben de etmiyorum.
Ben boşandıktan sonra beni rahatsız edeyim gibisinden, takip falan arkamdan adam gönderme gibisinden.
Ya ben senden kurtuldum mu? Adak keseceğim, eve vardım, adak keseceğim. Sen ne diyorsun?
Tamam kes kes. Mutlu olursun zaten.
Davul zurna çaldıracağım.
Hayatında mutlu olursun zaten.
Davul zurna çaldıracağım buradan vardım mı direkt.
Tamam yap, umurumda değil benim.
Düğün donma yapacağım.
Bana ne senin hayatından? Bana ne?
Ne yapacaksın?
Düğün donma yapacağım. Bundan kurtuldum mu çalgı çaldıracağım evin önünde sabaha kadar.
Demek ki sen beni sevmemişsin ki zaten. Ben hayatıma bakacağım. Direkt hani boşandıktan sonra onu hayatıma almayı düşünmüyorum zaten. Sadece beni düşüneceğim. Kendi ayaklarımın üstünde durup bir işe girip böyle bir 10, 20, 21 yaşına geldiğim zaman hayatımı o zaman almak istiyorum. Ben onu bir ders vermek için yaptım zaten.
Ders vermek için mi yaptın?
Yani hayatımı şu an aldınız dediniz ya.
Evet.
Onun için söylüyorum.